Bir soru daha soracağım. Bir soruluk vaktim var. Ee, bu takviyeleri aldık. Peki tamamen şikayetler geçer mi?
Burada kişinin aslında hani diyor ya garanti kapsamının dışında çıkacak mıyım diye. Ondan dolayı garanti kapsamında olabilmek için kişi üç faktörü mutlaka gözetmesi lazım. Yani birincisi yani sporu tabiri yerindeyse rutin gündelik hayatına oturtması lazım.
Evet.
İstanbul hayatında zor işler herhalde bunlar bir de.
Ama en azından tempolu bir yürüyüş hak ediyoruz.
Yapıyoruz değil mi ondan sonra?
Evet.
Birincisi sporu yapması lazım.
Hı hı.
İkincisi beslenmede yani yemek değil de yememek üzerine bir politika ortaya koyması lazım. Yani aslında yani az yiyen bir insanın hastalanma ihtimali daha, hastalanmama ihtimali daha yüksektir yani.
Güzel olur.
Kesinlikle. Bir de sakinleşmek için en önemli e, prensip kendine mutlaka onu mutlu edecek bir kısım hedefler ve unutmayın ki mutlu olması için magnezyumun bir başka noktalarından birisi de vücuttaki dopamin seviyesini dengeleyen bir e, mineralimizdir.
Muhteşem.
Yani o bizi mutlu eden hormonumuzu, dopamin düştüğünde her türlü krizler ortaya çıkıyor.
Mutluluk hormonu.
Ondan dolayı mutlu olmamız için de magnezyumdan istifade edip dopamin seviyesini dengeleyelim yani inşallah.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Sağ olun.
Kıymetli bilgileriniz için Ceyhun hocamı uğurluyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sabah kahvemiz devam ediyor.